Gel oğlum sar bakayım. Sar.
Baba çekildi. Bakın da gülümseyin.
Çevir, çevir. Tut, tut, tut. Evet, oğlumun ilk balığı. Sak, sak, sak.
Benim bu küçük balığım.
Şimdi onu bırakacağız. Bu küçük olduğu için dur. Gel.
Atacağız mı?
Evet, onu suya bırakacağız. Gel.
Ben bırakayım mı?
Sen bırakacaksın, gel. Ş- şeye basmasın.
Neresinden tutacağım?
Hı hı.
Hadi suya bırakalım bakalım ne olacak.
Küçük olduğu için bırakıyoruz. Şöyle minnacık da. Yavru. Ana.
Ver baba. Ver baba. Ver baba. Tutun.
Korkma, tut şöyle tut. Şöyle tut. Gitti.
Kaçtın.
<laughs> Gitti geçti.
Hadi bir daha tutalım mı?